Değerli izleyenler, KOBİ platformuyla devam ediyoruz. E-ticaret KOBİ'lerin de gündeminde pandemiyle birlikte buna yönelik farklı çalışmalar gerçekleştirildi. E-ticaret hız kazandı. Peki hangi çalışmalar var, neler var gündemimizde? Konuğumuzla birlikte değerlendiriyor olacağız. Garanti BBVA Tüketici Finansmanı Direktörü Koray Öztopçu bizlerle birlikte. Koray Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Teşekkür ederiz. Şimdi e-ticaret oldukça gündemimizde.
Evet.
Aslında elbette geçmiş yıllara baktığımızda tabii ki konuştuğumuz bir konuydu ama pandemiyle birlikte artan bir e-ticaret gördük. Bu konuda yeni şirketler var, dahil olanlar var. E-ticaret konusu oldukça önem kazanmış durumda. Siz ne dersiniz? Ne gibi değişiklikler, ne gibi çalışmalar var?
Doğru. Pandemiyle çok farklı bir dönem yaşadık. Tabii bu yaşadığımız dönem farklı şekillendi ve global dünyada baktığımızda zaten elektronik ticaret hızlı bir şekilde ilerliyordu. Ama son dönemde, özellikle pandemi döneminde tabii birçoğumuzun evde kapalı kalması ve alışverişlerini daha farklı bir kanala yönlendirmesi sebebiyle elektronik ticarette ciddi artışlar yaşadık. Buna en büyük sebeplerden bir tanesi pandemiydi ama bence diğer önemli sebep tabii ki de dijitalleşme. Mobil uygulamalar, bunlardaki artış trendi ve yeni kuşakların bu kanala olan ilgisi. Pandemi sonrasında yapılan araştırmalar daha öncesinde %11 seviyelerinde olan elektronik ticaret cirolarının yaklaşık olarak %14, %15 seviyelere kadar toplam ticaretteki paylarının arttığını görebiliyoruz. Bu pandemi sonrasında bu bir miktar gerilemiş görülebilir. %13'lü seviyelere geriledi ama halen eski seviyesinin oldukça üzerinde ve bu konuda daha da ilerleme göreceğimizi düşünüyoruz. Tabii Türkiye'de baktığınızda bu konularda özellikle Z kuşağının ciddi ilgisi sebebiyle görüyoruz zaten elektronik ticaret siteleri, elektronik pazar yerleri ciddi bir büyüme trendi içerisinde.
Evet.
Hangi acaba kanallarda büyüme var derseniz tabii ki de en büyük büyüme kanalları seyahat, konaklama, bilet alımı, havayolu şirketleri ve benzeri. Ama bence en önemli noktalardan bir tanesi elektronik ticaret alanında pazar yerleri. Bu pazar yerlerindeki
Sektörel dağılımlarda bölüyorum, özür dilerim ama sektörel dağılımlara baktığımızda bunun yatırımlarla birlikte arttığını mı görüyoruz?
rica ederim.
Şimdi birkaç sektörden bahsettiniz ama farklı sektörler, alanlar da daha da dahil olmaya başladı galiba, değil mi?
Evet, yani şöyle diyebiliriz tabii, pazar yerlerinde mutlaka görüyorsunuzdur. Özellikle KOBİ'lerin de tabii bu çok ciddi ilgisini çekiyor. Birçok KOBİ burada ürünlerini farklı tüketicilere farklı kanallarda ulaştırma imkanı bulabiliyorlar. Ve bu trendin daha da artacağını açıkçası öngörüyoruz. Özellikle pazar yerlerinde pandemiyle birlikte devam eden hız, önümüzdeki dönemde dijitalleşmenin daha da hız kazanmasıyla beraber özellikle bilgisayardan veya cep telefonundan veya mobil uygulamalardan ki Elektronik ticaretteki en büyük cironun esasında mobil uygulamalardan geldiğini görüyoruz. Tabii finans şapkasıyla baktığımızda bizim için çok önemli. Neden? Özellikle tüketici finansmanı bakış açısıyla bizim için önemli olan tüketiciye o ürünü en uygun şekilde, en uygun faizlerle satın alabileceği farklı ödeme yöntemleriyle sunabilmek. Bu konuda tabii adımların da finans kuruluşları tarafından hızlı bir şekilde atılıyor olması tüketiciyi de bu kanala daha da fazla yönlendirdi. Yani örneğin bir mefruşat alımından, bir mobilya alımından farklı noktalarda pazar yerlerinden veya direkt mağazanın online sitesinden bu ürünlere ulaşılabilir oldu tüketiciler. Ama bence en önemli nokta şuydu. Tabii ödeme yöntemlerini incelemek lazım. Ödeme yöntemleri arasında neler var? Kredi kartı, havale ve yeni bir ödeme yöntemimiz var. Bunlardan bir tanesi alışveriş kredileri.
Hı hı.
Bu dünyamıza esasında yeni girdi. Global dünyaya baktığımızda orada da bazı adımlar vardı. Ama pandemiyle birlikte bu adımlar daha da fazla hızlandı. Satıcılar açısından neden önemli derseniz, 36 aya kadar müşterilerine farklı ödeme imkanları sunabiliyorlar. Ben hatırlarım eskiden biz bir beyaz eşya almaya gittiğimizde ya senet yapılırdı, kredi kartı o zaman o kadar ödeme yöntemi yoktu.
Evet.
Belki genç tüketiciler bunu hatırlamazlar ama senetle ödeme yapardık ve senetleri o vadesinde öderdik. Artık bunların hiçbirisine gerek yok. Alışveriş kredileriyle beraber online site üzerinden tüketiciler istedikleri vadelerde ve burada benim önemli üzerine çizmek istediğim nokta şu, partnerle büyüme. Yani ben bunu çeşitli programlarda, makalelerde de iletmeye çalışıyorum. Bir finans partneriyle birlikte bu ürün daha da şekillenebiliyor ve tüketiciye daha farklı imkanlar sağlanabiliyor. Örnek veriyorum, daha uygun faizle, daha uygun ödeme koşullarıyla, daha geniş vadelerle esasında tüketiciler bu ürünlere ulaşabiliyorlar. Yani en basitinden bir pazar yerine girdiğinizde bir elektronik eşyayı farklı vadelerde, farklı faiz oranlarıyla kredi kartı dışında bir ödeme alternatifiyle alabilme şansınız var.
Tüketici alıştı mı peki? Şimdi farklı bir yöntemden bahsediyoruz ki geçmişten bahsettiğiniz senetlerden ki dijitalleşmeyle birlikte bu zamana kadar çok şey değişti.
Evet.
Ve bu noktada tüketicinin adaptasyon süreci nasıldı? Nasıl değerlendirilir?
Valla ülkemizde biraz önce de bahsettiğim gibi özellikle genç jenerasyon çok ciddi bir şekilde, hızlı bir şekilde tabii bu ürünlere alışıyor ve bekliyor. Ama şunu söyleyebilirim. Geçen günlerde örneğini görmüştük. Yaşça bizden büyük emeklilerimiz bile bir beyaz eşya alırken alışveriş kredisiyle almak için hani bizim arkadaşlarımıza ulaşıp hani bu ürünü nasıl alabilirim, alışveriş kredisiyle nasıl temin edebilirim diye sorduklarını görüyoruz. Ama Türkiye tabii bu anlamda çok önemli adımlar atıyor.
Şöyle bir örnek vereyim. Biliyorsunuz biz açık bankacılık diyoruz. Yani açık bankacılık dediğimiz şey şu esasında: bir bankanın, bir finans kurumunun müşterisi olmasanız bile bir uygulama üzerinden uzaktan erişimle artık o bankanın müşterisi olabiliyorsunuz. Bu yaklaşık 8-9 dakikalık esasında bir süreyi kapsıyor. Yani hiç banka şubesine gitmeden online olaraktan telefonunuz üzerinden o uygulamayı indirip görüntülü görüşme, kimliğinizi taratıp direktman o bankanın müşterisi 8-9 dakikada olabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ondan sonrasında zaten alışveriş kredisini o e-ticaret sitesinde veya pazar yerinin sitesinde veya mağazanın internet sitesinde yaklaşık 2-3 dakikada alıyorsunuz. Ve bunları onay süreleri yaklaşık 30-40 saniye. Çok basit. Sözleşmeleri de dijital imza ile onayladıktan sonra yaklaşık 2-3 dakika içerisinde ürününüzü alıyorsunuz. Artık kargoyu bekliyorsunuz. Ürünün size ulaşmasını bekliyorsunuz. Bu anlamda
Burada paralel bir gelişim çok çok önem kazanıyor anladığım kadarıyla, değil mi?
kesinlikle, kesinlikle ve tabii dünyada bir trend bu ama ben yakın zamanda BBVA'nın bir çalışma grubu için Madrid'de bunu inceleme fırsatı buldum. Diğer ülkelerdeki örnekleriyle beraber. Türkiye bu konuya çok yatkın. Yani yaptığı düzenlemeler, yasal düzenlemeler, onun dışında finans kurumlarının buna yatkınlığı, mobil uygulamalarını geliştirmesi, yeni kurulan ticari sitelerin, hatta KOBİ'lerin bu konulara yatkınlığı. Ben bazen bakıyorum, birkaç ürünü inceliyorum internette, hangisini nereden ne kadar ucuza bulabilirim diye baktığımda KOBİ'lerin de çok uygun fiyatlarla bu ürünleri gene alışveriş kredileri sunduklarını görüyorum. Tabii burada bence finans tarafına, finansçı şapkasıyla bize düşen görev şu. Tabii bu ürünü anlatmaya çalışıyoruz. Hem tüketicilere hem de bu ürünü sunan KOBİ'lere, müesseselere, ticari işletmelere anlatıyoruz. Pazar yerlerine ilgili kurumlarımızı yapıyoruz. Ama bunu sadece elektronik ticaret olarak düşünmememiz gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü halen belli bir kitlemiz mağazaya gidip bizzat alışveriş yapmak istiyorlar ve kredi kartı dışında da farklı ödeme vadeleriyle bu ürünlere ulaşma istekleri var. Yani işte 36 aya kadar bir imkan var baktığınızda. Çok basit esasında. Direktman 7-8 dakikada müşteri oluyorsunuz mağazada online'dan. Ondan sonra POS üzerinden, yani üye iş yeri POS üzerinden başvurunuz yapılıyor. Gene POS üzerinden ödeyerekten ürünü alıp evinize dönebiliyorsunuz. Yani esasında çok kolay ve kendi bütçenize göre. Benim önümüzdeki dönemde burada gördüğüm en önemli fırsat, daha önce söylediğim gibi, partnerli büyüme. Yani partnerli büyümenin altını şundan dolayı çiziyorum. Özellikle belli bir finans partneriyle yapılacak olan büyümelerde daha uygun, daha cazip kampanyaları tüketiciler bulabilecek. Bu da tabii ticareti destekleyecek. Hem KOBİ'lerimizi hem tüketicilerimizi de karşılıklı memnun edebileceğini düşünüyorum.
Kampanyalar mı sadece buradaki konu? Şimdi en başa dönecek olursak aslında e-ticaret noktasında biraz güven duygusu önem kazanıyordu.
Tabii.
O aşılmış durumda mı?
Doğru.
Şimdi hala da az önce kurduğunuz cümle hani e-ticaretle tanışmamış ya da alışamamış kişiler için buradaki bu konu güven midir ya da başka konu mu?
Bazılarımız tabii halen ürünü bizzat gidip hani görüp beğeni noktasında hepimizde vardır açıkçası.
Alışkanlık da var bir yandan tabii.
Alışkanlık da var tabii. Hani orada görüp bazıları online'dan da sipariş edebiliyor ama bir mağaza noktası her zaman bence var olacak. O yüzden yani şöyle bir örnek vermek isterim. Tabii bu ürünün alışveriş kredisinin uygulanma noktaları çok farklı noktalar. Yani bir estetik operasyon yapan bir noktadan tutun, bir mefruşat, küçük işte mahallede gördüğünüz mefruşat noktasında da olabilir veya bir mobilya satan dükkan bile bu ürünü çok rahatlıkla müşterilerine sunabilir. Üye eşyeri üzerinden bankasına, Garanti BBVA'ya direkt başvuraraktan alışveriş kredisi için müşterilerine sunabilir. Bu hem ticareti artıracak hem de baktığınızda tüketiciye daha ulaşılabilir, daha uygun, daha cazip bir kampanyayla bir ürün sunma imkanı bulacak. Bence bu önemli. Özellikle farklı ürün, yani şimdi değerlendirmek gerekirse tabii global dünyada yaşanan krizler, işte Rusya-Ukrayna savaşı ve benzeri, tüm dünyada ham madde fiyatları ve mamul fiyatları tabii artış içerisinde. O anlamda bütçelerimize uygun ürünlere ulaşabilmek için bu alışveriş kredileri bence çok cazip. Yani direkt bankaya gidip destek kredisi almak yerine ürünü alırken bu alışveriş kredisine başvurup müşterilerimiz direktman bu ürünleri talep edebilirler. Yani burada hani derseniz ki minimum rakamlar nedir? 750 TL'den 30 bin liraya kadar bu tarz kredileri alabiliyorlar. Tabii bu iş hızla büyüyor. Sürdürülebilir tarafı da çok önemli bence. Sürdürülebilir tüketici finansmanı olarak adlandırıyorum ben bunu. Neden derseniz, şimdi tabii dünyada global enerji krizi var. Hepimiz elektrik faturamızı olabildiğince düşürmeye çalışıyoruz ve bazen beyaz eşya alırken de A+ diye adlandırılan, şimdi onların da isimleri değişiyor ama enerji tasarruflu ürünleri almaya gayret gösteriyoruz.
Evet. Enerji tasarrufu. Evet.
Şimdi bu ürünleri de finanse edebilmek için esasında bu bizim için önemli bir araç. Yani biz Garanti BBVA olarak sürdürülebilir tüketici finansmanı başlığında bu ürünlere özel fiyatlar, özel vadeler sunuyoruz ve müşterinin daha kolay bu ürünlere ulaşmasını sağlıyoruz. Bizim en öncelikli hedefimiz bu. Yani zaten yaklaşımımız dünyaya iyi bakın, geleceğe iyi bakın. Bizim için önemli olan müşterilerimizin finansal sağlığına uygun ürünler alıyor olması. Bu beyaz eşya olabilir, Veya çatısına kurmak istediği çatı güneş enerji sistemi olabilir. Burada da 100.000 TL'ye kadar finansman sağlıyoruz. Örneğin eviniz var, evinizdeki elektrik harcamalarınızı düşürmek için bir çatı güneş enerji sistemi kurmak istiyorsunuz ve bu anlamda kredi ihtiyacınız var. Bankaya gitmenize gerek yok. Anlaşmalı kurumlar üzerinden gene dijital alışveriş kredisiyle bu ürünleri alabilirsiniz.
Hı hı.
Şimdi genç arkadaşlarımız da mutlaka izliyorlardı. Ben tabii takip ediyorum. Özellikle yurt dışında da tabii en büyük trendlerden bir tanesi. Mesela mobilite diyoruz, e-mobilite diyoruz. Bunlar nedir? Martılar, elektrikli bisikletler, elektrikli motosikletler.
Hı hı.
Bu ürünlerin tamamı bu şemsiye altında sürdürülebilir tüketici finansmanı olaraktan alışveriş kredisiyle daha uygun faizlerle ve anında krediye dönüşebiliyor. Mağazasında, noktasında veya elektronik ticaret yapan kurumun, KOBİ'nin veya işte ticari müessesesinin sitesinde krediye dönüşebiliyor. O yüzden ben bu ürünün geleceğini çok parlak görüyorum.
Hı hı.
O yüzden de hani hem KOBİ'lerimize hem de tüketicilerimize bu ürünü öneriyorum.
Hı hı.
Rahatlıkla ulaşabilirler. Artık müşteri olma adımı da Türkiye'de BDDK'nın düzenlemesiyle açık olmasından kaynaklı. Bu anlamda da önümüzdeki dönemde yatırımlarını hızlandırmalarında bence fayda var. Çünkü tüketicinin beklentisi bu yöne doğru gidiyor ve daha da güçlenerek devam edecek.
Sizin öngörünüz güçlenmesi bu noktadaki çalışmalarla birlikte elbette ama şu anki ilgi nasıl peki? Nasıl değerlendirirsiniz?
Şu an ilgi yüksek, onu söyleyebilirim.
Hı hı.
Onu da nereden söylüyorum? İşte çeşitli firmalarla yaptığım, size söylediğim gibi partner kampanyalarında özellikle bunu görebiliyoruz.
Hı hı.
Mesela elektronik ticaret sitelerinde görüyoruz. Beyaz eşya satan firmalarla yaptığımız kampanyalarda görüyoruz. Ciddi bir talep var ve müşteri olup daha sonrasında bunu krediyle alma yönüne. Çünkü neden? Hani 36 aya kadar, tabii ürün gamına göre değişiyor ama bir finansman imkanı var.
Evet.
Bütçesine uygun oluyor. Çünkü taksit sayıları biraz az kredi kartında veya kredi kartı limiti tabii ki de yetmeyebilir. Bu en azından bir sürdürülebilirlik açısından da bir adım oluyor tüketiciler açısından. KOBİ'ler açısından da şu anlamda önemli. Kendileri sadece o bölgede kalmayıp esasında elektronik ticaret sayesinde farklı bölgelerdeki müşterilere de rahatlıkla ulaşıp hem cirolarını arttırma hem de farklı finansman imkanları sağlama açısından bence çok önemli.
Evet, şimdi bir kelimenin özellikle üzerinde duruyorsunuz. Onu biraz daha açmak isterim.
Tabii. Evet, çok önemli.
Sürdürülebilirlik konusu.
Kesinlikle.
Bu noktada aslında tabii ki birçok konuda bunu konuşuyoruz ama buna dair ne gibi çalışmalar var sürdürülebilirlik noktasında? Tabii burada bir uyum sürecinden de bahsediyoruz elbette.
Doğru.
Bununla birlikte neler yapılacak? Hangi projeler var ya da öngörünüz nedir?
Çok doğru. Türkiye yakın zamanda biliyorsunuz kendisine zaten hani bu konuda bir hedef koydu.
2053'te karbon nötr olma hedefi. Tüm sektörler, sektörlerdeki tüm kuruluşlar buna uyum sağlamak için ilgili yatırımlarını yapıyorlar. Finans tarafında baktığınızda, finans şapkasıyla baktığımızda bankalar, finans kurumları da bu anlamda farklı imkanları müşterilerine sunmaya başladılar. Hem kurumsal hem de bireysel. Garanti BBVA olarak da biz bu anlamda sürdürülebilirlik tarafında hem bireysel müşteriler için hem de tüketiciler için hem de diğer müşteri segmentleri için farklı ürünlerimizi sunduk. Nedir bunlar derseniz taşıt kredisinden tutun, çevreci taşıt kredisinden tutun, sürdürülebilir alışveriş kredisine, çatı GES biraz önce bahsettim. E-mobiliteden bahsettim. Yani en basitinden elektrikli bisikleti bile isterseniz alışveriş kredisiyle alabiliyorsunuz. Bunlar çok önemli. Ve bunlar normal kredilere göre daha düşük faizle verilen krediler ve masrafsız ve komisyonsuz verilen krediler.
Bir de öne çıkan sektörler, onlara da şimdi siz sayarken GES'ten bahsediyorsunuz. Tabii enerji konusu gündemde fazlasıyla.
Kesinlikle çok. Hepimiz sonuçta geleceğe bir sürdürülebilir bir dünya bırakmak istiyoruz.
Mutlaka.
Gelecek nesillere. Bu anlamda da Türkiye adımlarını çok önemli bir şekilde atıyor. Zaten otomotiv o anlamda biliyorsunuz yerli aracımız da yakında yollarda olacak. O en büyük adımlardan bir tanesi ama diğer taraftan bu ürünlerde ben çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Tabii e-ticaret bunun için bir anahtar baktığınızda. Ama bize de tabii düşen görev finansçı şapkamla bu ticaretin, elektronik ticaretin gelişmesi için ilgili adımları, ilgili finansal destekleri vermek. Bizler de Garanti BBVA olarak bunu en iyi şekilde vermeye çalışıyoruz.
Türkiye bu anlamda gelişim gösteriyor dediniz. Çok önemli bir noktada dediniz ama biraz da dünyayla bakacak olursak e-ticaret noktasında neredeyiz?
Evet.
Tabii ki gelecek açısından çok olumlu ve projeler, çalışmalar var bu yönde ama şu ana bakacak olursak nasıl bir kıyaslama yapılabilir?
Ben şöyle yorumluyorum. Türkiye'nin tabii burada en önemli şansı Z kuşağı, genç nüfusu, pırıl pırıl genç arkadaşlarımız var.
Evet.
Ve ben takip ediyorum. Hepsi sürekli online, işte ellerinde iPad'i, bilgisayarları, cep telefonları. Onlar bence bizim geleceğimiz. Avrupa'da bunu göremiyorum. Avrupa'da tabii e-ticaret, ciro açısından baktığınızda, büyüklük açısından baktığınızda Türkiye'den yukarıda ama biz bence onları çok hızlı bir şekilde geçeceğimize inanıyorum. Çünkü bizim hem altyapı yatırımlarımız iyi, hem düzenlemelerimiz yerinde. Müşterilerimize sunduğumuz ürünler dediğim gibi finansal anlamda daha artıları var. Bu anlamda önde olacağımızı düşünüyorum. Neden derseniz oturmuş bir şeyi tabii zaman içerisinde değiştirmek daha zor. Ama Türkiye'nin en önemli şansı burada tabii yeni adımlar atılıyor, yeni gelişmeler var, yeni yatırımlar var.
Evet.
Bunlar çok önemli. Yani Avrupa'nın birçok yerine gittiğinizde dikkat etmişsinizdir.
4G yani çekmez.
Evet.
Genelde 3G çeker ama biz burada dışarıya çıktığımızda hep 4G, hatta 5G'yi konuşuyoruz şimdi. İnternet hızını konuşuyoruz. O yüzden bence Türkiye'nin önü çok parlak. Bu anlamda da KOBİ'ler için de çok büyük bir şans, aynı zamanda tüketiciler için de.
Teknoloji, dijitalleşme de bu işin odak noktasına aslında baktığımızda.
Kesinlikle.
Peki. Çok teşekkür ederiz Koray Bey, değerlendirmeleriniz, düşünceleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Evet efendim, Garanti BBVA Tüketici Finansmanı Direktörü Koray Öztopçu bizlerleydi. KOBİ platformunu burada noktalıyoruz. Saat başında tekrar birlikte olacağız.